Hepinize selamlar. Ben Tarık ailesine biz Özge. Bugün BoraLo köyü tanıtacağım. Size linkini vermeyeceğim arkadaşlar. Ben kullanacağım. Neyse bir videoya geçelim. Evet, geldik. Şimdi köyümüzü tanıtmam. Bu ne kıracağım göstermek için. Burada Katarina Boğa'nın evi var, bir yeşil hali. Ondan şurada garaj var. Garaj arkadaşlar. Sonra burada Bobby 1545'in evi var. Şu an şu tarafta kakaotu var. Kevin 1545. Şu tarafta ev var. Bu ev herhalde kimin unuttum. Burada böyle market burası. Burada köyün marketi var. Vezzak abi. Burada da Vezzak abinin evi var. Burada banka var. Şurada fabrika var. Şurada da gezen hapishane var. Şu tarafta okul var. Şu tarafta pembe ev var. Şu tarafta da itfaiye merkezi. Şurada bir evler var, unuttum. Şurada hastane. Şurası da kule, herkese böyle kule bir şey. Neyse şimdi şeyin dışını tanıtmaya başlayalım şeyimizin. Başka arkadaşlar. Bu da başka bir yere gidemiyor diye hatırlıyorum. Dur bakacağım, bu da başka bir yere gidemiyor. Tamam, biz şuradan devam edelim. Şimdi belki tanıtmaya devam edelim. Şu öteye doğru gideceğiz şimdi. Şu taraftan gelirse buradan gidilmiyor. Başka tanıyacak daha bir sürü yer var. Evet. Şurada da böyle market. Burada da bir yerimiz var. Sonra arkadaşlar burada böyle bir yerler var. Bakın burada Lanetli köy var. Şurası Lanetli köy. Burası neydi ya? Burayı unuttum. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burası bir şey yok burada. Ondan sonra başka ne var? Burada da böyle bir şey var. Bu da yasak. Herkesi burada, eğer burada yasak. Eğer burada yaparsa yasaklayacağım onları. Ondan sonra başka neler var? Ondan sonra dur, burası görünmüyor. Herkes görünsün de. Ondan sonra başka bu da böyle burada da fabrika var. Böyle fabrika var. Boron fabrikası. Boron fabrikası var. Ondan sonra önüm görünmüyor bir dakika. Burada da bir market var. Evet arkadaşlar, bence video bu kadar. Neyse bugün maceranın sonuna gelelim. Bugün de BoraLo Köyü anlattım. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün bye bye.